Arkadaşlar selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Şu anda o kadar güzel bir yerdeyim ki neredeyiz? Tabii ki Bursa İnegöl Kurşunlu'dayız. Kurşunlu'da e, termal su var arkadaşlar. Çok güzel şifalı su. Buraya gelip e, çoğu e, vücut hastalıklarına şifa veren bir termal su arkadaşlar burası. E, buraya insanlar gelip ziyaret ediyor ve burada e, gelip şifalı sudan faydalanmaya çalışıyorlar. Tabii buraya gelmişken e, görmüş olduğunuz gibi burada kamp alanlar da var. Herkes buraya çadırlarını kurarak e, pikniklerini yapıyor ve dinleniyorlar. Sonrasında da tabii ki bu termal sudan yararlanıyorlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Tamamen e, doğal, sıcak su. Evet arkadaşlar, burası ücretsiz. Ücretli değil, ücretsiz. Ee, burası bir tane e, insanın, e, burada yaşayan bir insanın bahçesinden çıkan, tarlasından çıkan bir şifalı su. Ee, burası ücretli değildir. Bilginiz olsun. Buraya gelirseniz buranın şifalı suyundan faydalanabilirsiniz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bursa İnegöl Kurşunlu'dan selam olsun. Herkese.